Hey selam, Anıtkabir'i gezeceğiz bugün. Teyze dönüşte ev Alper amcamla mı döneceğim?
Ben bilmiyorum ki. Şafak gelmeyecek mi? Gelir. Ya ben hiç arkadan bir şey konuşmak istemiyorum. Bilmiyorum nereye gidiyorsun şimdi?
Hadi.
Bilmem yapıyor. Kuşları satacaklar. İşte onu zaten aslında
Artık güvenlik de yok burada değil mi? Ama girişte.
Evet evet hadi çek kızım tamam.
Girişte teyze. Girişte ne dedi güvenlik? Ne dedi?
Evet. Çok kalabalık. Insanlar geçsin diyor.
Merhaba, Anıtkabir'i geziyoruz bugün. Gelin hadi.
Geliyoruz oğlum, sen yürü.
Sen git. Git sen.
Ama beraber yürüyelim.
Tamam. Hadi.
Teyze tut tutunalım. Evet.
Sıcakta. Vallahi sıcakta.
Bir an önce tuvaleti bulalım da bir daha işeyim. Umarım hemen üstünden de bir daha gelmez yani.
Tamam.
Üstünden bir daha gelirse çok kızarım.
Su içme bir daha gelmesin.
Teyze Başkent Hastanesi buranın ne tarafında?
Bilmiyorum ne tarafta kaldı.
Ben de bilmiyorum, öyle sorular sorma annem, hadi artık.
Hadi pek sıcak geldi. Sen yukarı...
Biliyorsunuz buranın nerede olduğunu.
Şey sakin sakin.
Yukarıda mı kaldı oğlum?
Şurada şurada.
Tamam.
Şurada tamam. Sakin sakin yürü sen hadi.
Dur insanları tutmayayım da.
Ya.
Hala bir gelemedik şuraya.
Zeynep korkmuyor.
Aa.
Hı?
Hadi kuzum yok bir şey.
Yürü oğlum.
Hadi sen yürü bak bize bakma sen çekimini yap. Çekim yapacaksın ya.
Herkese merhabalar, Anıtkabir'deyiz.
Kenara çekilmiyorlar da.
Teyze yolun sonuna yaklaştık.
Evet oğlum. Sağına falan bak araba gelirse.
Buradan da mı giren oluyor?
Hemen gider tabii. İnanmıyorum ya. Çalışan. Herhalde gelirler.
Bak geldik işte Aslanlı yola bak.
Tamam.
Ha. Ha bak şurası işte Anıtkabir başlıyor şuradan sonra işte.
Ne şemsiyesini kaldırdılar ki size?
Uzaktan bile konuşmalarınız duyuluyor.
Tamam oğlum, konuşmayın.
Bence tuvaletim yok, şaka yaptım.
Tamam kuzum hadi.
Anıtkabir buradan sonra başlıyor gezmek işte.
Tamam oğlum. Bak önünde mavi bir güvenlik. Dikkat et oldu mu? Bak mavi ceket, üstü mavi kıyafetli güvenlik.
Evet arkadaşlar, şu anda Anıtkabir'e Anıtkabir'i gezeceğiz bugün. Gelin hadi.
Geliyoruz tatlım.
Biraz da yanınızdan yürüyeyim ya.
Yanımızdan yaşlıyız gel.
Çünkü <laughs> güvenlik.
<laughs> Sen önümüzden git.
Ama güvenlik bir şey falandır ha.
Ben mi önümüzden yok yok tamam tamam yok yok. Tam gel ikimiz gideriz.
Güvenlik ama sakın ha bir şey demesin bak. Evet.
Karşıya geçelim mi?
Teyze önce şu iki kuleden gezmeye başlayalım, tamam mı?
Karşıya geçelim mi? Karşıya geçelim gel.
Şu, şu gömlekliler de mi güvenlik?
Ha.
Ha?
Evet evet dur dur. Araba gitsin ondan sonra bak araba geliyor.
Evet, güvenlikten uzaklaşmak istiyorum ama ben.
Tamam ama yine de aşağı indir. Bakıyorum.
Hayır. Şu gömlekli olanlar hep güvenlik mi?
Aha.
Şu kravatlılar.
Ama görevli onlar. Güvenlik görevli.
Şu mavi gömlekli, mavi hırkalı. Askerleri göreceğiz. Şurası ne? Mozole mi? Neresi mozole? Mozoleyi sen söylemiyorsun.
Nerede bu? Gir şimdi.
Önce şu iki kuleden gezmeye başlayalım, tamam mı teyzeciğim?
Tamam gir koluma.
Bana girsene.
Buradan da.
Kolay burasını gezmek zaten.
Buradan mı çıkacağız? Dur dur ittirme beni bak arabalar geliyor.
<coughs>
Bak şimdi buradan çok güzel geçmemiz lazım. Gel. <laughs>
Bak burada güvenlik yok fazla, gördün mü? Çekimi rahat yaparım.
Ama işte ikide bir de böyle demesen seni bir şey yapacaklar yaparlar.
Evet.
<gasps> Güvenlik var.
Çekinmek şimdi. Sus oğlum.
Teyze görevli.
Çek sen çek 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 bir şey olmaz.
Çek bir şey olmaz anne. Çek.
Çekiyorlar bak fotoğraf da çekiyorlar.
Herkes çekiyor.
Çek sen.
Evet teyze, şu iki kuleden başlayalım gezmeye, tamam.
Hadi başlayalım tamam. Ne var ki onların içinde ben hiç görmedim.
Tamam mı? Her
Fotoğrafı güzel çektir artık oğlum. Çekin de şeyini. Gördün mü?
her yeri inceleyeceğiz teyze, konuşarak ve her...
Tamam. Çek fotoğraf çektirecek misin oğlum?
Neredeyiz bugün? Çektireceğim ama video video çekiyorum. Şey de çekelim ama mozolenin karşısında, olur mu?
Tabii orada oluyor.
Tamam oğlum.
Teyze bak. Şu, şu kravatlılar var ya. Onlar ne?
Hani nerede?
Şu işte.
Ha onlar görevli. Onlar görevli.
Konuşuyor mu, konuşmuyor mu?
Konuşuyor onlar.
Merkezi askerler konuş.
Askerler konuşuyor. Askerler.
Nöbet değişimi sırasında mı?
Hı hı. Nöbet değişiminde kımıldıyorlar. Başka türlü kımıldamıyorlar askerler.
Yasak çünkü, değil mi?
Evet.
Evet teyze, şu iki kuleden başlayalım gezmeye. Sonra Aslanlı yoldan bir geçiş yapalım.
Gel şu kuleye girelim bakalım. Şurada bir tane asker var. Nöbet değişimi denk gelirse onu mutlaka çekelim.
Tamam, tamam.
Hepiniz çekin.
Tamam gel.
Teyze bak şimdi şu kulenin içine bakalım bir beraber. Bak şurada iki tane kule var. Ondan sonra şuralara geçeceğiz. Bak.
Bakalım mı?
V C diyor. Bak şurada V C var.
Aklım gitti arkadaşım attı dedi.
Teyze bak şu müzenin orasında V C var.
Öyle değil öyle değil. Tamam.
Hadi gel girelim kulenin içine, gelin.
Hadi girelim bak Atatürk'ün arabası. Aa, nereden biliyor yolu?
Gelin bakalım. Bakın şurada ne var teyze?
Ne var sence? Gel şuna bakalım.
Burada bir tane Atatürk'ün arabası var.
Araba değil gemisi.
Gemi var. Şu. Bak.
Gel kız yardım yavaş.
Bakın şunları inceleyelim.
Atatürk'ün Çubuk Baraj Gölü'nde kullandığı gezinti teknesiymiş bu.
Bak Atatürk'ün Çubuk Baraj Gölü'nde kullandığı te- gezinti teknesi. Neymiş? Gel teyze şunlara da bakalım. Bak. Bu tarihler kimin yaşadığı tarihler?
Atatürk.
Kaçta doğdu?
bin sekiz yüz seksen birde, bin dokuz yüz otuz sekizde de öldü.
Şu, şunda da Atatürk'ün resimleri var. Bak burada teyze. Değil mi?
Ne kadar
bin dokuz yüz elli üçte bulunduğumuz yer mi açıldı? Neresi?
Anıtkabir.
Teyze bak şunu inceleyelim. Bak Anıt Atatürk.
Evet.
Şurada proje ve yer seçimi var. Bunlar ne anne?
Anıtkabir'in, Anıtkabir projesi.
Anıtkabir projesi. Şurada Anıtkabir inşasında kullanılan taşlar diyor. Bakın. Şunlar mı? Şunlar da Anıtkabir inşasında kullanılan taşlar.
Bunlardan
Şuraya bakıyoruz.
mimarlar
Anıtkabir inşasında kullanılan taşları görüyorsunuz. Burada Anıtkabir'in yapımında emeği geçen mimar ve sanatçılar diyor. Onlara da bakalım. Bak mesela şurada örneğin Hüseyin Özgen Anka var. Zühtü Miroğlu var. İlhan Koman var. Nusret Suman var falan. Hadi gelin teyze artık bu şu şurada burasının adı Hürriyet Kulesi'ymiş teyze burası. Neymiş teyze?
Hürriyet Kulesi.
Şimdi İstiklal Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Teyze şurası da bak şu kulede İstiklal Kulesi teyzeciğim. Tamam mı? Ondan sonra onu nereye gezeceğiz? Ondan sonra nereden geçeceğiz?
Oradan oradan buraya.
Anıtkabir'de şu anda İstiklal Kulesi'nin içine giriyoruz. Bakalım orada neler var. Bak video çekiyorum ama hiç karışmıyorlar. Gördün mü?
Evet.
Gelin bakalım.
Teyze gel.
Atatürk'ün tabutunu.
Atatürk'ün burada tap, taputunu on Kasım bin dokuz yüz otuz tarihinde Dolmabahçe Saray, Sarayı'ndan alınan Sarayburnu'nda donanımına teslim eden top arı arabasıdır. Bak top arabasıymış bu teyze. Değil mi?
Bak işte şey yaptım, gösterdim. İndir.
Burada ne var teyze? Burada
Bu da Yavuz zırhlısıymış.
Yavuz zırhlısıymış bu da. Boyunu gösteriyor. Bak Yavuz zırhlısı teyze. Bak Yavuz zırhlısı bu da.
Evet, çok güzel.
Bu da Atatürk'ün Aziz Na- Naaşı Zafer top, top, torpidosundaymış bu da.
Gel kenara.
Şunlar baksın, ondan sonra ben de bakayım. Bu da Atatürk'ün Aziz Naaşı Yavuz zırhlısındaymış. Bu da böyle bir, bunun adı Zafer Mü, Muhribi, Muhribisiymiş. Değil mi teyze? Bu da böyle. Hadi artık Aslanlı yoldan bir geçiş yapalım, tamam mı teyze?
Önüne bak.
Teyze şimdi Anıtkabir'deki burası da İstiklal Kulesi'ydi değil mi teyze?
Evet. Bak şöyle.
Şimdi İstiklal Kulesi'ni gezdik. Şimdi İstiklal ve Hürriyet Kulelerini bitirdik. Şimdi nereye geçiyoruz artık? Hadi beraber Aslanlı yoldan geçiş yapalım. Hiç güzel güzel konuşalım bak.
Evet, as konuşmuyoruz anneciğim.
İnsanları çekeyim mi?
Aslanlı.
İnsanları çekeyim mi?
Hayır. Olsun, çekebilirsin, bir şey olmaz. Aslanlı yoldan geçelim.
Aslanları çeksene oğlum.
Aslanlı yoldan geçiyoruz. Şimdi burada aslan heykelleri mevcut.
Senin aslanların arasında ne?
Şimdi diyecektim ki dikkat et, buralar çok kötü.
Ay.
Demin ben de korktum ayağım.
Oğlum fotoğrafını çekeyim mi senin de?
Bak bak şuralar boş, Esra basma.
Hı hı.
Çekeyim hadi.
Çimenler yok.
Gel gel şimdi değil, ileride çekilelim seninkine.
Ben öğretmenime de dedim, merak etmiş. Anıtkabir'e gideceğim mi diye sormuş.
Şu aralarda falan.
Kim?
Şeyda ben de gideceğim dedim.
Tamam.
Şeyda öğretmenimden mesajdan bir şey olmaz.
İleride, ileride çekelim.
Çünkü onunla görüşmek istiyorum.
Tamam Şeyda
İleride çekelim. İlerisi boş, gel. İlerisi boş. Ayaklarına dikkat et.
Teyze bak burada aslan heykelleri var gördüğünüz gibi. Şimdi Mozole'ye girelim. Atatürk'ün arabaları var diğer kulelerde. Onlara bakalım.
Evet.
Önce müzeyi bir gezelim mi? Ne dersin?
Gezelim. Ama biraz sakin, yavaş yavaş.
Şu an neredeyiz?
Heyecanlanıyor oğlum, korkuyorum.
A ac aciliyetimiz yok.
Arka.
Ta eli titriyor biliyor musun okurken?
Teyze iki tane iki tane kuleyi gezdik.
Terliyoruz, terliyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz artık?
Kıyafeti var bende.
Aslanlı yoldan geçiyoruz.
Kıyafet var da.
Benim yok.
Ya teyze ta buralara kadar geldik. Video çekiyorum. Ne bir şey diyen var.
Şurada senin fotoğrafını çekeyim mi anne?
Hadi burada çekelim fotoğrafını.
Hadi. Aslan heykelleri mevcut.
Gel. Anneciğim üstünü düzelteyim. Dur oğlum. Üstünü düzelteyim.
Ama telefonu şöyle arkaya saklayayım.
Yok, dursun elinde telefonu.
Anne sadece şeyde öğretmenimle mesajlaşmaya izin verir misin?
Evet, izin veriyorum. Bekle, bekle, bekle. Dur bana bak. Teyzen çeksin, ben çıkayım.
Aslan nerede çıksın?
Ayakları Azıcık şuraya yanaş.
Çıksın şöyle. Bir tanesi çıksa yeter.
Bir tanesiyle. Yok yok oraya değil.
Yok düz dik dik çek.
Şuraya gel.
Nereye geleyim?
Gel şuraya gel canım.
Şuraya gel oğlum.
Şuraya geldim bakalım.
Hadi.
A- ablana söyle, abla dik çek desene.
Aa, kapatıyorsun onu.
Aslanı kapatma.
Yana yana gel sen.
Şu yanına dikil oğlum.
Ha, öyle dikil, çok iyi oldu.
Tamam. Elini de cebine koy.
Gülümse bir de gülümse.
Hayır gülümse deme. Doğru durması daha güzel.
Tamam düz dur. Tamam canım gel.
Hadi teyze.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Devam edelim gezmeye artık, tamam mı?
Hadi devam ediyoruz. Çok aslan varmış burada.
Rehber de burada aslanlar. Dikkat et senin şu güneşin.
Taşlara basarak yürü.
Teyze şimdi karşıya geçiyoruz değil mi? İki tane kuleyi gezdik, iki tane yeri gezdik.
Evet. Ha?
Şimdi ne yapıyoruz? İki tane yeri gezdikten sonra.
Aha. Yani şu şeye gitmiş popoku. Mira boşuna demek bana.
Hı hı. Anlat
Gördüm. Ben de.
Teyze biraz konuşarak gideyim ya.
Konuşalım
Yarın sularımı yapacağım.
İki tane kuleyi gezdikten sonra nereye geçiyoruz artık?
hadi tatlım. Şimdi esas Anıtkabir'in e, Atatürk'ün naaşının olduğu yere gidiyoruz.
Yarın sularımı yapacağım ben gene.
Neyse, aramızın en büyüğü kim yaş olarak?
Oradan tutma. Hah.
Aramızın en büyüğü kim yaş olarak?
Benim. İstersen videoda öyle şeyler sorma.
Ha. YouTube'a koymuyorum ya, sorarım.
Ha, sor o zaman. Hiçbir yere koyma.
Ha.
Hiç kimseye de gönderme.
İki... Sen Şeyda öğretmeninle yaşıt mısın?
Yok. Şeyda öğretmeni otuz yaşında.
doksan ikiliymiş şeyde.
Sen Anıtkabir'le ilgilen hadi.
Hadi teyze biraz sohbet edelim. Mira ne yaptı bakalım?
Mira ne yaptı? Mira'nın dişi şiştiği için gel dedim.
Taşlarını beğendi mi?
Çok beğendi.
Mutlu aldı deseler.
Dedim dedim de canım teyzem ya.
Sen, sen çok baktın mı bana?
Neyse. Çok baktım ben sana. İşte e, ne var biliyor musun? Kapıyı eklemiş birisi.
Teyzeciğim bak müze şurası. Müzeyle başlayalım gezmeye buraları. Ne dersin?
Tamam kızım ben. Benim yaşım
Hayır hayır.
Tamam mı?
Şeye inelim mi? O çok olumsuz bir soru teyze.
Niye?
Ne, Atatürk'ün mezarına.
Tamam oraya gideceğiz de. Bu ne kalabalık ya.
Hı?
Ana. Mira burada dayanamaz.
Yok yok.
Bir de yarın dansı var diye ben Alper'e dedim dinlensin.
O dinlensin, boş ver.
Boynumdan tutma kuzum.
Ben de ondan ses etmedim.
Sen kuzum diyorsun. Çok güzelsin sen teyze.
İşte bak abla hep boş boş.
Canım. Çok
İyi yapmış mıyım seni de Anıtkabir'e getirerek?
çok iyi yaptın.
Kimle geziyoruz?
Çok hata ettim. Yüzüme yağmurlu diye şey yapmadım.
Kimle geziyoruz anne?
Güneş yok abla, bir şey yapmaz.
Teyzişkom. Neden?
Şu görevli. Hadi şimdi gidelim. Biraz sessiz konuş, oldu mu?
Gene.
Döndü baktı da o yüzden.
Ha. Abi.
Gel teyze, önce müzeyle başlayalım.
Kafeteryasını da yani olmazsa fiyatlar da bir şey içeriz.
Müzede neler sergilediklerine bakalım. Teyze istersen ilk önce nereye girelim biliyor musun?
Bayağı da içtim. Tuvaleti öğrendim senin için, tamam mı?
Tamam. İşte şu, şu müzenin arka tarafında galiba.
Bayrağın solundan inerseniz orada dedi.
Teyze gel bence önce müzeden başlayalım gezmeye, ne dersin?
Tamam, başlayalım.
Müzeyi gezelim, ondan sonra Atatürk'ün mezarına gireriz.
Öyle giyinmiş içeride yarım diyor. Ha bak ayağını kaçıyor.
Teyze şurada kulelere de girmeyi unutmayalım. Orada araba, Atatürk'ün arabaları var.
Tamam.
İnternetten kendimize de.
Getir.
Dikkatli yürüyün bak. Bu yol çünkü nasıl?
İzmir'de falan öyle bol paçalı, üzeri uzun şey iyi olur.
A ayağını kaçıyor. Sen
Ben dün oynadım ama bugün sabah çok güzel yedim.
Teyze gel müze, müzeyi de çekelim gel.
sen, sen bak biraz yemişsin, yeme.
Sabah çok güzel yedim.
Dikkat edin şu taşlara.
Bugün
Evet, şu anda Anıtkabir'in tam yuvarlağındayız.
Nereden başlayalım tatlım?
Şuradan, müzeden.
Oradan mı? Bence şöyle yapalım mı? Bak sana bir tavsiyem var. Atatürk'ün şeyine girelim, naaşına.
Mozolesine mi?
Girdikten sonra buraları gezelim böyle, tamam mı?
Tamam.
Ama biraz da yavaş yürüyerek gidelim. Vaktin varken yavaş yürü. Öyle. Gel oğlum. Ama önce buraya girelim.
Müzeyle baş. Bence müzeyle başlayalım. Teyze müzenin girişi şuradan ama. Teyze müzeye şuradan giriliyor. Gel teyze müzeye girelim. Bak şurası.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. İçeride ben senin fotoğrafını çekeyim, gel.
Tavsiyen mi?
Ondan sonra müzeleri gezelim. Müzeleri gezelim.
Müzenin içi yanın.
Okul, okulla gelenler falan var.
Merdivenin orada çekerim.
O merdiveni çekeriz, aşağıda çekelim.
Evet, şu anda Anıtkabir'in mozolesine gidiyoruz.
Çekiyorlar bak parkın üstüne.
Anıtkabir mozole binasına gidiyoruz şu an. Saygı duruşuna mı gideceğiz teyze şu an?
İçeriye gireceğiz, evet.
İnerken çekeriz o zaman, boş ver.
Hadi öyle yapalım.
Biraz dağılsın. Benim oğlum da inşallah seneye mezun olacak değil mi oğlum?
Teyze okulla. Evet. Ben teyze hoşumun yanından yürüyeyim.
Gel. Yavaş gel. Heh. Hadi.
Teyze sen benim yanımda.
Teyze.
Teyze gel istersen şu, şuraya bir girelim önce, ondan sonra müzeye gireriz tamam.
Tamam.
Müzede de bir şey demezler. Müzenin içine girerken kapatı, müzenin içine girerken saklarım. Müzenin için.
Yok yok. Bur burada mı? Burada bir yerde bir şey diyorlardı.
Burada burada
Biraz dinlenelim oldu mu? Dinlene dinlene gidelim.
iki tane kuleden sonra asıl nereye geldik?
Şeye. Atatürk'ün şeyi. Ama naaşını.
Atatürk'ün neyin olduğu yer burası?
Naaşı.
Naaşı, Mozole binası mı? Bak burada sözler var.
Giriş diyor değil mi?
Anneannem gelse anneannem gelir.
Bak Anıtkabir'i geziyoruz. Anneannem ararsa inanılmaz kızarım.
Ay benim anneannem. Köydeki nineden bahsettim. O da gelse ziyaret ederdi dedi.
Bir yaş sorabilir miyim?
Şurada çekeceğiz fotoğraf. Bak işte Atatürk orada yatıyor. Bak şu var ya, şu taşlı yer var ya orada.
Evet, şu anda Atatürk'ün mozolesinin olduğu binadayız.
Şurası bak. Orada yatıyor Atatürk. Fotoğraf çekeceğiz. Şuradan çekelim. Gel anne gel. Orada kendimize çekeceğim.
Ondan sonra teyze buraya girdik değil mi şu an?
Gel oğlum seni de çekelim. Gel sen de dur.
Sen bak gözünü kırpıyor.
Gel fotoğraf çekelim. Sen de şöyle şurada dur. Dön bize. Bak orayı da çek. Orası Atatürk'ün yattığı yer. Orada yatıyor.
Annem fotoğrafını çeksin.
Çocuk geçti biraz gitti ya.
Hayır bir şey olmadı. Çıkmadı.
Tamam.
Bu işte tek başına olan güzel oldu.
Koyacağım bunu Aslanlı'ya Anıtkabir e, gezimiz diye.
Hadi teyzeciğim.
Hem de Face'e koyacağım.
Gözlüğünü aldın mı? Aldıysan gözlükle ikimiz. Ama işte benim gözlüğüm olsaydı gözlüksüz videoya çıkarım.
Teyze hadi gel.
Bir gözlükle ikimizi çekeyim, bir gözlükle de beni çekin.
Tamam.
Üçümüz aynı anda olmak zorunda.
Teyze hiçbir yerde bir şey.
Ya olamayız zaten. Kim çekecek?
Bak.
Gel yavaş. Aynen yavaş yavaş. Gel bir uzaktan çekebilirsin. Annem yavaş.
Atatürk'ün Türk ordusuna son mesajıymış.
Gelin teyze şu artık hadi çıkalım buradan. Evet teyze bir mozoleyi de bitirdik ama müze, müze biraz büyük. Müzeyi gezeceğiz daha.
Çok terliyorlar ya.
Teyze istersen müzeye doğru gidelim artık, ne dersin?
Tamam gidelim. Hangi müzeye gidelim ilk önce, sağa mı sola mı?
Soldaki şu büyük bir yere.
Soldakine, büyük yere gidelim.
Ondan sonra şuralarda mesela Atatürk'ün arabaları var. Her tarafı bir gezelim.
Gezelim.
Şurada Liv Hospital mı teyze ya?
Evet, Liv Hospital orada.
Nere? Ha?
Aha. Ha işte orada.
Ne?
Atatürk bak Ankara'nın her yerini görüyor, gördün mü yattığı yerden? Önüne bakacak.
Teyze hangi hastaneyi gördük?
Liv, Liv Hospital.
Gidelim mi Liv Hospital'a?
Hani işimiz yok ki.
Sen de oku böyle üniversitede.
Gidelim mi Akay Hastanesi'ne bugün?
Bugün ne işimiz var Akay Hastanesi'nde? Hasta olanlar gidiyor, hasta olmayanları almazlar. Ya mümkün değil. Gel. Sen de.
Şu anda Anıtkabir'in müzesine giriyoruz değil mi?
Evet, önüne bak bak. Sana diyoruz, cevap versene oğlum.
Ha?
Üniversiteden mezun olup buraya gelecek misin?
Anıtkabir'e mi?
Evet.
Bak müze girişi diyor teyze.
Şuradan girelim gel. Sakin, yavaş yavaş bak. Bir yorulmadan,
Tamam mı? Keyfini çıkara çıkara.
Biraz konuşarak gidelim çünkü burayı anlatmamız lazım.
Tabii bak terledin, sen de terledin, biz de terledik.
Olamaz.
Yavaş yavaş.
Olamaz, olamaz, olamaz.
O ne? O müzeye var.
İlk üç odasında fotoğraf çekmeyecekmiş. Duydun mu? Tamam ver. Korkma korkma, yok kapat.
Sakın kapatma.
İlk üç odada mı çekmiyoruz? Tamam.
Şey, ilk odada çekim yasak. Sağ olun. Gel. Teyze gel artık telefonu ver hadi.
İlk üç odada yokmuş. Burada yok, gel. Bur burada bir şey yok zaten.
Şuradan başlayalım. Şurada ne varmış teyze? Yabancı özel başkanı.
Ne yapacağım gel gözüm.
Evet. Gel teyze şunları inceleyelim her şeyi.
Ama çok belirgin çekiyorsun oğlum. Çaktırmadan yapsana güzel.
Teyze gel bak şurada.
Yavaş yavaş gidelim gel.
Şu insanlar bir çekilsin mi?
Bak şimdi bak.
Annem
Anıtkabir. Bakın. Şurada Atatürk'ün resimleri var.
Gel.
Var. Burada da kitap.
Çekmedi, tutukluydu. Arkada, arkada masada oturan birisi var. Çok konuşmadan yapmıyorsun ama oğlum, konuşma.
Neymiş bu?
Oğlum çok yaklaşma gel.
Şunlar da Azerbaycan hayatı falan diyor.